Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün A K P teşkilatı ile video konferans aracılığıyla bayramlaştı. Erdoğan'ın konuşma yaptığı sırada üç kez kelimeleri yavaşlatarak söylemesi dikkat çekerken videonun sekizinci dakikasının otuz birinci saniyesinde uyuyakaldığı ve anında kendisini toparladığı görülüyor. Erdoğan'ın on üç dakikalık konuşma yaptığı videonun yedinci dakikasının otuz beşinci saniyesinde kelimeleri çok yavaş söylediği duyulurken sekizinci dakikasının otuz birinci saniyesinde ise uyuduğu anlar fark ediliyor. Konuşmanın onuncu dakikasının otuz üçüncü saniyesinde ve on birinci dakikasının elli dokuzuncu saniyesinde yine kelimeleri çok yavaş bir şekilde söylemesi dikkat çekiyor. Yaşanan bu anlar Erdoğan'ın son dönemdeki yoğun temaslarının etkisi olarak yorumlandı. Erdoğan son olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne bir ziyaret düzenlemişti. Erdoğan'ın Arife günü başlayan program bayramın birinci günü de sürmüş ve Erdoğan Kıbrıs Harekatı'nın kırk yedinci yıl dönümü vesilesiyle düzenlenen programa da katılmıştı. İşte Erdoğan'ın kameralara yansıyan görüntüleri.
Ülkemizi on dokuz yıldır sürdürdüğü, artık yeni bir safhasına geçmeye hazırlandığı demokrasi ve kalkınma hattından çıkarmak için uğraşanlar son viraja girdiklerinin farkındadır. Biz de bu kritik sürecin ülkemiz ve milletimiz için taşıdığı önemi biliyoruz. İşte bunun için her fırsatta Cumhur İttifakı'nın gücüne, AK Parti'nin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine sahip çıkmasının ehemmiyetine vurgu yapıyoruz.